iki yüz yirmi Garage'ın yeni bölümünden hepinize selamlar. Bu hafta iki yüz yirmi garage'da daha önce hiç test etmediğim kadar güçlü bir elektrikli scooter'ın test sürüşünü ve incelemesini yapacağım. Dualtron Thunder inceleme ve test sürüşü videosuna hoş geldiniz. Eğer yüksek performanslı elektrikli scooterlara ilginiz varsa zaten Dualtron'u duymuşsunuzdur ve tüm dünyada, özellikle Amerika'da çok popüler bir alet olduğunu, çok popüler bir marka olduğunu biliyorsunuzdur. Bu popülerlik Dualtron'un bir Amerikan markası olduğu algısını yaratsa da aslında Kore menşeli Minimotors tarafından üretiliyor. Bugün inceleme ve test sürüşünü yapacağımız alet Dualtron'un Thunder modeli. Türkiye'de birçok farklı modeli bulunuyor aslında Dualtron'un ama Thunder modeline özellikle ilgi göstermek istedim. Çünkü gerçekten nokta atışı özelliklere sahip yüksek performanslı bir elektrikli scooter. Madem yüksek performans dedik, öncelikle sürüşe geçmeden önce teknik detayları size bir aktarayım. on bir inçlik ön ve arka tekerleği havalı olan Dualtron Thunder'da bu on bir inçlik tekerlekler içerisinde hem önde hem de arkada birer tane iki bin yedi yüz watt gibi çılgın güç üretebilen hub motoru bulunuyor. Ve performans modundayken bu iki motor da aynı anda çalışıyor ve beş bin dört yüz wattlık bir güç üretebiliyor. Toplam kırk üç kilogram ağırlığa sahip bir scooter'a beş bin dört yüz wattlık motoru koyduğunuzda işte böyle ejderha gibi bir şey çıkıyor karşınıza. Bu bölümün başlığı aslında ejderhanı nasıl eğitirsin falan olabilirdi. Gerçekten çok acayip bir alet. altmış voltla sürülüyor motor. E, pil paketi de otuz beş amper saat kapasiteye sahip. Bu özelliklerin üçünü bir araya getirdiğimizde benim Vespa'dan çok daha güçlü, çok daha hafif ve çok daha yüksek pil kapasitesine sahip bir scooter olduğu ortaya çıkıyor Dualtron Thunder'ın. Kıskandım. Neyse, e, kulvarlar farklı diyelim. Güçten bahsettik, pilden bahsettik. Bunların çıktısı hız. Hızından özellikle bahsetmek gerekiyor çünkü seksen kilometre bölü saat gibi çılgın bir son hıza sahip alet. Ben açıkçası bu videoda son hızını denemeye cesaret edemedim. Birkaç girişimim oldu ama bunu yapmak için öncelikle gerekli donanıma ihtiyacınız var. Bayağı işte motorcu montu, kask, kasksız asla zaten. O şekilde bence son hızı denemek lazım. Dualtron Thunder'ın teknik verilerinde yüzde yetmiş ya da yaklaşık olarak otuz beş derecelik bir eğimi zorlanmadan çıkabileceğinden bahsedilmiş. yüz yirmi kilogram taşıma kapasitesine sahip, toplamda yüz altmış üç kilogram gibi bir ağırlıkla bu scooter çok rahat yoluna devam edebiliyor. yüz kilometre gibi oldukça yeterli bir menzile sahip oluyor. Ama bu, yine altını çiziyorum, her videoda aşağı yukarı söylüyorum. Bu veriler düz yolda ekonomik sürüşte yetmiş kilogramlık bir insan için verilen veriler. Dolayısıyla e, kullanım yerinize göre değişecektir bu ama yüz kilometrelik bir menzil Gerçekten çok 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 yeterli. Scooter'ın sol alt tarafına baktığımızda burada en önde bir düğme, onun arkasında da üç tane şarj girişine benzeyen e, girişler, konnektör bağlantıları görüyoruz. En baştaki buton ana switch. Uzun süre kullanmayacaksanız ana switch'ten pille e, diğer elektronik aksamın bağlantısını tamamen kesiyorsunuz mekanik olarak. Onun hemen yanındaki şarj bağlantı noktası ekstra bir batarya modülü oluşturarak onu bağlıyorsunuz ve ikinci bir pil gibi e, scooter'ınızın menzilini uzatabilmiş oluyorsunuz. Onun arkasındaki iki tane soket ise şarj soketi. Neden iki tane var? Çünkü Dualtron Thunder'da iki tane şarj aletini aynı anda bağlayıp şarj süresini daha da kısaltabiliyorsunuz. Peki şarj süresi ne kadar? otuz beş amper saatlik bir batarya modülünün şarj süresi Dualtron Thunder'ın standart şarj aletleriyle yirmi saat. Fakat bu bana çok yavaş gelir diyorsanız iki tane standart şarj aletini iki soketten bağlayarak şarj süresini on saate düşürebiliyorsunuz. Bu da yetmiyorsa bir hızlı şarj aleti alarak şarj süresini beş saat civarına çekebiliyorsunuz. Ben yapmışken şeyini çıkarayım işin ya, madem öyle bir tane iki tane takılıyor takayım hepsini takayım, üçünü de takayım diyorsanız bir standart şarj aletiyle bir e, hızlı şarj aletini beraber bağlayarak dört saat civarında tam kapasite şarj edebiliyorsunuz. Thunder'ın konforunu arttırabilmek içinse hem havalı lastik kullanılmış hem de hem önde hem arkada mafsallı ve ortadan e, kauçuk yay sistemine sahip e, süspansiyon sistemi kullanılmış. Bu kauçuk yay bir takoz şeklinde, kutu şeklinde bir parça. beş farklı sertlik değerinde satın alıp isteğinize ve kullanacağınız yola göre sert ya da yumuşak bir sürüş olmasını ayarlayabiliyorsunuz ki bu da oldukça iyi bir opsiyon. Gelin şimdi Dualtron Thunder'ın beş bin dört yüz wattlık motorunu keyfinize göre ayarlayabileceğiniz modların detaylarını incelemeye başlayalım. Unutmayın ki kontrolsüz güç güç değildir. Dualtron. Dualtron'un gidonunda sol tarafta turbo ve eco modları arasında geçiş yapmanızı sağlayan bir kısa yol düğmesi, ayrıca sürekli yanıp sönen, görülebilirliği arttıran bir flaşörün açma kapama düğmesi bulunuyor. Sağ tarafta ise bilgi ekranı, açma kapama düğmesi, modlar arasında geçiş yapmanızı sağlayan mod butonu ve seçiminizi gerçekleştiren bir düğme bulunuyor. Power tuşuna uzun basarak cihazı açıyoruz. Sürüş esnasında bu ekranda hız modu, kat edilen mesafe, anlık hız ve pil durumunu görebiliyorsunuz. Ardından mod tuşuna uzun şekilde basarak modlar arasında değişiklik yapacağımız ekrana geliyoruz. Mod menüsüne girdikten sonra aslında yapacağımız işlemler düğmelere basmak ve seçimleri gerçekleştirmek. Dolayısıyla bu sıkıcı süreci biraz daha keyiflendirebilmek adına sürüş esnasında size bu modlardan bahsetmek istedim. Ekranda da not olarak düşeceğim, merak etmeyin.
Evet, Dualtron Thunder'ın performansını isteğinize göre ayarlayabileceğiniz modları tanıtmaya başlayalım. beş bin dört yüz watt maksimum güçten dağ tepe tırmanırken faydalanayım dedim ve Validebağ Korusu'na geldim. Dualtron Thunder test sürüşünü yolda değil, yol dışında yapacağım. Bu arada bu tıkırdayan şey sağ taraftaki ayna. Scooter'ı katlayıp açarken gevşedi ancak yanımda alyan yoktu, bu yüzden sıkamadım. Motorun sesini duymak bana çok keyif veriyor, o yüzden sesi tamamen kapatmıyorum. O tıkırtı da birazdan azalacak. Bahar geldi, hava güzel, manzara güzel. Öndeki abi uçmaya çalışıyor. P sıfırdan başlayalım. P sıfır aslında hiç üzerinde değişiklik yapmanızı gerektirmeyecek bir mod. Buradan lastik çapını giriyorsunuz. Cihaz lastik çapı ile devir sayısını çarparak hızı yansıtıyor. Yanlış değer girerseniz hız göstergeniz ve kilometre sayacınız şaşırır. Dolayısıyla burayı on bir olarak bırakıp devam ediyoruz. P bir cihazın çalışma voltajı. Nominalde altmış volt olan çalışma voltajını düşürmeniz halinde motor düşük voltaj çekerek düşük performansla bir süre devam edebiliyor. Fakat pil sağlığınızı ve ömrünü arttırabilmek için bu kısmı pek değiştirmemeye çalışırsanız daha iyi olacaktır. P iki ve P üç modları için kullanma kılavuzunda tanımlanmış herhangi bir karşılık yok. Aynı kılavuzda fixed yani sabit olarak belirtilmiş. Dolayısıyla burayı atlıyorum. P dört ile hız birimini kilometre bölü saat ya da mil bölü saat arasında değiştirebiliyorsunuz. Kilometre için sıfır, mil içinse birde kalması gerekiyor. P beş başlangıç yöntemini ayarlıyor. Kickstart için bir, sadece gaz vererek kalkmak için sıfırı seçiyorsunuz. Kickstart kesinlikle daha güvenli bir yöntem ama örneğin trafikte kullanıyorsanız ve ışıklarda hızlı kalkmak istiyorsanız Kickstart modunu kapatmak pratik olabilir. Yine de bu elektrikli scooter çok güçlü. Kickstart kapalıyken dikkatli kullanmakta fayda var. P altı Cruise Control yani hız sabitleme. Kapatmak için sıfır, açmak içinse biri seçiyorsunuz. Birkaç saniye aynı hızda sürdüğünüzde otomatik olarak devreye giriyor. Frene hafifçe dokunduğunuzda ise devre dışı kalıyor. P yedi özellikle elektrikli scooter'ı kullanmayı öğrenme aşamasında size son derece faydalı olacak bir özellik. Scooter'ın hızlanma eğrisini yavaş ya da hızlı olarak ayarlayabiliyorsunuz. Böylesine güçlü bir alette olmazsa olmaz.
P sekiz ile ise scooter'ın ulaşabileceği maksimum gücü limitliyorsunuz. yüzde beş ile yüzde yüz arasında değişen değerler belirleyebiliyorsunuz ama yüzde yirmi gücün altında scooter'ın sağlıklı çalışacağını sanmıyorum. Sıradaki seçenek P dokuz, bataryayı ne kadar ekonomik kullanmak istediğinizi belirtiyor. Diğer bir deyişle ne kadar performans istediğinizi buradan seçiyorsunuz. bir en ekonomik yani düşük performanslı, üç ise hiç ekonomik değil yani yüksek performans modu anlamına geliyor. Geri kalan seçeneklerden en önemli iki tanesi P A ve P D. P A ile elektronik yani rejeneratif frenin gücünü ayarlıyoruz. Ne kadar yüksek o kadar çok batarya geri kazanımı ve frenleme gücü anlamına geliyor. P D ile ise elektronik fren A B S etkisinin şiddetini ayarlıyorsunuz. Burada belirtmeden geçemeyeceğim. A B S yüksek hızlarda kesinlikle çok faydalı fakat düşük hızlarda birazcık vuruntu hissiyatı yaratıyor. Ben test sürüş süresi boyunca belki bir iki kere açık kullanmışımdır. Onun dışında disk hidrolik frenlerde gayet yeterli. P B modu L C D ekranın parlaklığını, P C ise otomatik kapanma özelliğinin süresini ayarlamanızı sağlıyor. Otomatik kapatma belirlenen süre boyunca gaz verilmezse cihazın kendi kendini kapatması anlamına geliyor. Bu sürenin çok kısa olmamasını tavsiye ediyorum. Özellikle uzun trafik ışıklarında cihazın kapanması ihtimali biraz strese sokabilir. Bahsettiğim mod ve seçenekleri değiştirerek cihazı kişiselleştirebilir, performansını istediğiniz şekilde arttırabilir ya da kontrol altında tutabilirsiniz. Yokuş testine geçmeden önce sizi biraz daha sürüş videosuyla baş başa bırakıyorum. Ben bu kamera açısını çok sevdim, o yüzden yokuş testiyle devam ediyoruz.
Elektrikli scooterlarda ya da aslında genel olarak bütün elektrikli araçlarda bu böyle. Yokuş performansı herkesin aklındaki en büyük soru. Acaba bu yokuşu tırmanır mı? Acaba burada sorun yaşar mıyım? Çıkabilir miyim burayı ya? İşte burası on derece on beş derece olur mu olmaz mı falan filan. Öncelikli bir soru işareti olan bu konu Dualtron Thunder'da pek de büyük bir öncelik değil. Çünkü başta da söylediğim gibi beş bin dört yüz wattlık motor gücüne sahip, kırk üç kilogram ve teknik veri olarak otuz beş derece gibi bir eğimi tırmanabileceği teyit edilmiş. Ee, ben otuz beş derecelik bir eğim bulamadım. Mümkün olduğunca dik ve uzun bir yokuş bulmaya çalıştım. Elimden geldiğince zorlamaya çalıştım aleti ve aklıma koşu yolundaki o ceviz ağacının yanındaki değil, hemen onun karşısındaki yokuş geldi. Belki bu kağıthanede falan daha dik yokuşlar bulunabilirdi de. Varsa aklınıza gelen böyle bana önerebileceğiniz gel sıkıysa burayı çık, öyle koşu yolunda takılmaya benzemez dediğiniz yokuşlar varsa yorum olarak atarsanız hakikaten bir gün gelip orayı da denemek isterim. Yokuş testi için scooter arabanın arkasına attığım gibi koşu yolunun yolunu tuttum. Koşu yolunu tuttum. Koşu yolunun yolunu.
Evet, yokuşumuz karşıda. Eğim fena durmuyor değil mi? Zorlayacak gibi gözüküyor. Ben geldim, kalabalık arttı.
Şan- Aynen aynen.
Oo, güzel renk olmuş Vosvosa.
Şansıma çok kalabalık oldu.
Evet, yolun kalabalığı azaldığı gibi testi başlatıyorum. Yokuşu turbo modda yaklaşık üçte bir oranda gaz vererek rahatlıkla çıkabiliyorum. Ayrıca her gaz verdiğimde sanki tırmanmaya, çekmeye devam edecekmiş gibi bir hissiyat var. Gücün tamamını kullanmadığım belli oluyor. Hız tümseyinde yavaşladıktan sonra bile yokuş yukarı hızlanmaya devam edebiliyorum. Evet, neredeyse hiç zorlanma emaresi göstermeden yokuşu tırmanabildim. Yani bu aleti zorlayacak bir eğim bulmak hakikaten zor. Çimento falan mı koyaydım çantama acaba, ne yapsaydım bilemedim ki. Bu arada yokuşun ne kadar dik olduğu da aşağı inerken daha net belli oluyor. Neyse, testin sonucu şu. Thunder'la yokuşları pek dert etmeyin ya, çıkarsınız. Heyecanlı bir test sürüş gününde yol dışı performans, yokuş ve tüm diğer testlerin sonucundan da memnun olduktan sonra Dualtron Thunder test sürüş videosunun sonuna geldik.
Dualtron Thunder'la ilgili ya da kanalla ilgili sormak istedikleriniz, eklemek istedikleriniz, kendi tecrübelerinizle alakalı olan konuları yorumlar kısmına not etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölüme dek kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.